Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Peki sizi baş başa bırakıyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurunuz.
Öncelikle Nihal Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gönül Hocam.
Sevgili Nihal Coşkun, enerji terapisti. Bugün bize bedenimiz ne diyor, bedenimizle nasıl konuşmalıyız ya da neler sormalıyız? Evet, sizdeyiz.
Evet, ben o zaman direkt konuya giriyorum. Hepimiz bir ruhumuzu besleme yönündeyiz. Tabii ki bu yanlış değil. Ruhumuzu besleyeceğiz, ruhumuzu yükselteceğiz. Bunu ama kitap okuyarak, ama kişisel gelişim eğitimlerine giderek, bazen ibadet ederek, dua ederek bir şekilde ruhumuzu yükseltiyoruz. Fakat bedenimizi hep yok sayıyoruz. Sanki o beden bize ait değil. Beden kendi kendine sürüklenip gidiyor. Çünkü bedenimizin bizim bir bilinci var ve bir de kopyalama yeteneği var. Bir şekilde kopyalayarak hayatına devam ediyor. Sonra biz ruhumuzu bu kadar beslerken diyoruz ki ha ben bir şeyler yapıyorum ama bir şey yolunda gitmiyor diyoruz. Çünkü orada bedenimizi unutuyoruz, yok sayıyoruz. Ne yapacağız? Kısaca bahsetmek gerekirse öncelikle bedenimize neşeyi davet edeceğiz.
Çok güzel.
Neşeli olmak öyle hani sadece kahkaha atmak değil. Ruhumuzun neşelenmesi değil. O bedenimizin, hücrelerimizin de neşeli olması gerekiyor ki tam manasıyla hayatımızda o neşeyi yaşayabilelim. Çünkü biliyoruz ki neşe enerjisi bizi canlı ve anda tutar. Bu da ne gelecek kaygısı ne de geçmişin üzüntüsünden bizi arındırır ve çok keyifli bir hayat yaratmamızı sağlar aslında. Peki ne yapmamız gerekiyor? Hadi biz bunu bir takım tekniklerle bir şekilde yola koymaya çalışıyoruz. Fakat evde otururken biz bedenimizle nasıl iletişime geçelim?
Evet. Şimdi sevgili seyirciler aslında çok güzel bir şey söyledi Nihal Hanım. Tamam, yine kameralarımı karıştırdım.
<laughs>
Neşenin frekansı titreşim olarak çok yüksek. Bir de biz hep bazen ters inançlarımız var. Hani çok güldüm bugün, başıma kötü bir şey gelecek. Bu yanlış. Bunu bugünden hatırlatıyorum. Aslında söylemek bile hatalı, hatırlattım. Ne kadar neşe, vücut kaslarımız da çalışıyor ve anda kalıyoruz. Bu gerçekten geçmiş ve gelecek hep bizi yoran kaygı ve endişedir. Ve ne öneriyoruz? Şu anda sevgili seyircilerimiz bekliyor.
Evet. Şimdi çok güldük başımıza bir şey gelecek dersek evet o başımıza gelir.
Gelir.
Çünkü biz onu kelimelerimizle yaratmaya başlıyoruz. Burada sadece farkında olmamız gerekiyor. Biz ne konuşuyoruz? Ne şekilde titreşiyoruz? Çünkü ne şekilde titreşiyorsak, hangi kelimeleri sarf ediyorsak o şekilde yaratıma geçiyoruz. Ve şunu hatırlamak gerekiyor ki negatif kelimeleri kullanarak kendimize pozitif bir hayat yaratamayız. Peki bu durumda bedenimizle nasıl iletişime geçeceğiz?
Bedenimizle iletişime geçmenin en kolay yolu soru. Soru bizim en büyük gücümüz aslında. Fakat bize ne öğretildi? Soru sorduğunda hemen cevap al.
Zihin.
Zihin, evet. Bunu öğretti bize. Sorumu sordun, cevap al. Burada da gerçekten şunu hatırlamak gerekiyor. Cevaplar bizi sınırlı bakış açısına götürür. Ama sadece soru sorduğumuzda o sonsuz olasılıklara kapı açar. Biz sadece bir tane cevaba sahip değiliz çünkü. Ve orada da seçme hakkımız doğar. 1, 2, 3, 5 ne kadar seçerseniz seçin. Hepsi sizin. O seçimler sizin ve seçimlerinizle hayatınızı yaratıyorsunuz. Bedenimize ne yapmamız gerekiyor ki? Az önce Gönül Hocam da çok güzel konuşuyordu. Hani yemek yerken, besinleri tüketirken.
Evet.
Evet, orada bedenimize şunu sormamız gerekiyor. Çok mu acıktık? Bedenim bu açlık kime ait?
Harika.
Çünkü bizler algılıyoruz. Başka insanların açlıklarını algılıyoruz. Ve dikkat edin, Ramazan'da insanlar, oruç tutmayanlar özellikle oruç tutanlardan çok daha fazla yemek yiyorlar.
Hı hı.
Çünkü onların yerine yiyorlar.
O vibe'a giriyor, o titreşime giriyor.
Evet, onların yerine yemek yiyorlar çünkü. Biz bedenim bu açlık kime ait dediğimiz an, yani bir 5-10 dakika sabredin, hemen yemeyin. O açlık bizden gitmeye başlıyor. Çünkü o size ait değil muhtemelen. Ve acıktınız.
Güzel.
Evet, baktınız ki size ait. Tamam, o zaman yiyin. Ama bu sefer yine sormak gerekiyor.
Az yesinler orada.
<laughs> Ya bedenin bilinci var.
<laughs> Bedenin bir fark ediyor.
Beden onu aslında evet biliyor.
Evet, çok güzel.
Beden onu biliyor. Bedenim ne yemek istersin?
Güzel bir soru.
Algınıza geleni yiyin. İnanın beden kendine zararlı gelecek olan, sağlığınızı bozacak olan bir şeyi tüketmez. Bunu yapan zihin. Çünkü bir tüketim toplumundayız. Reklamlar, işte ortalıkta gördüğümüz her şeyle canımız istiyor. Aslında onu bedenimiz istemiyor. Zihnimiz istiyor.
Yargılar, bize koydukları reklamlar, o bize istediğimizi sanıyoruz, değil mi?
Subliminal mesajlar, bir şekilde çekiliyoruz biz onlara.
Evet.
Fakat biz orada bedenim ne yemek istersin dediğinde ilk zamanlar evet zihnimizle belki o an sağlığımıza zararlı şeyler isteyebiliriz. Yiyin. O bedeninizi bir onurlandırın.
Bence bir beden cips istemez sorarsak.
Evet.
Bir süre sonra gerçekten bu soruyu sorunca doğru cevap geliyor.
Bir süre sonra geçiyor. Çünkü orada yemek yerken de her lokmanızı sevgiyle ve bilinçle yiyorum dediğinizde beden orada ruhunu da doyurmaya başlıyor ve bilinçle yediğiniz için bilincin gittiği hiçbir yerde kötülük barınamaz. O sağlığınızı bozmaz sizin. Ve bir müddet sonra evet beden gerçekten kendisi için sağlıklı besinler seçmeye başlıyor.
Kesinlikle.
Bunun haricinde başka nasıl bedenimizle iletişime geçebiliriz? Hani yemek konusunda bunları yaptık. Okey. Bedenimizin herhangi bir yeri ağrıyor diyelim. Biz doğayla bir bütünüz.
Ve bedenimiz bizim aslındaki bu doğadaki farkındalığımız. Bu realitedeki görünür olma aracımız. Bir yerimiz ağrıdığı zaman biz ne yapıyoruz? Başım ağrıyor diyoruz. O başım ağrıyor dediğimiz zaman o bizim oluyor. Ağrır artık, geçmiş olsun. Ne yapmamız gerekiyor?
Baş ağrım geçmedi.
Ha, geçmedi.
Başım çok ağrı.
Hemen bir ilaç içeyim. Bir doktora danışmadan şeker gibi yutuyoruz ilaçları. Ne yapmamız gerekiyor orada? Bedenim o bir farkındalık aslında. Baş ağrısı değil. Bir şeyleri bize farkında olmamız için sunuyor. Aslında çok mucizevi bir şey. Orada bedenimize teşekkür etmemiz gerekiyor bize o farkındalığı sunduğu için. Bedenim, bu baş ağrısı kime ait? Dediğimiz an inanın o baş ağrısının bizden uzaklaştığını görüyoruz. Sihir gibi. O bedenle iletişim gerçekten çok mucizevi, çok sihirli. Bir 5-10 dakika bekleyin. Zaman zaman geneldeki böyle oluyor. Aklınıza inanın su içmek geliyor.
Süper.
Evet, bu baş ağrısı kime ait dediğimiz an bu geliyor ve o bir bardak suyu içtiğimiz an geçmeye başlıyor. Bazen geçmeyebiliyor. Yine sorun. Okey. O zaman ben neyin farkındalığını yaşıyorum? O bir farkındalık. Ve onu reddettiğinizde, kabul etmediğinizde, satın almadığınızda o baş ağrısının sizden gittiğini ve bambaşka farkındalık sunduğunu görüyorsunuz.
Kalıyor.
Ve bunun bedeninizin neresi ağrıyorsa kullanabilirsiniz. Bedenim, bacağım ağrıyor.
Çok güzel.
Bu bacak ağrısı kime ait? Hatta ben bunu şu şekilde örneklemeyi çok seviyorum. Genelde yağmur yağacağı zaman insanların bacakları ağrır.
Evet.
Herkes romatizmam tuttu der. O romatizmayı yaratırlar. Romatizmam tuttu diye diye aslında o doğanın bize bir haberi, diyor ki yağmur yağacak.
Romatizmam var, onun ağrısı.
Haberin olsun. Orada biz aa yağmur yağacak. Evet bedenim, verdiğin farkındalık için teşekkür ederim dediğimiz zaman o farkındalık kasımızı da geliştirmeye başlıyoruz. Ve bu gerçekten çok mucizevi, çok muhteşem bir şey bedenimizle iletişime geçmek.
Kesinlikle. Aslında hepimiz frekanstan oluşuyoruz. Yiyecekler, duygu, her şeyin bir frekansı var ama burada kendi kelimelerimiz evrenimizi yaratabiliyor. Kilo konusunda neler sorabilirler? Hani zihinde olmadan yeni fırsatlar yaratmak adına sevgili seyircilerimiz.
Hı hı. Evet, kilo konusunda öncelikle bir kere her ne haldeysek bir kere barışmamız gerekiyor kendimizle. Herkes 36 beden olmak zorunda değil bir kere. Oradaki enerji çok önemli. Gerçekten beden 36 beden mi olmak istiyor? Yoksa daha mı farklı gözükmek istiyor? Burada da sorularla kendimize yol gösterebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Önce soralım. Bedenim, nasıl gözükmek istersin?
Hatta kaç kilo olmak istersin? İçinizden sıralayın. Bilişiniz bunu bilir. Bedeniniz size yalan söylemez. Herkes her şeyi yalan söyler. Bedeniniz yalan söylemez. Bedenim 50 kilo. Enerjiye bakın. Hani içiniz böyle sıkışırsa hayır değil. 60 kilo, böyle bir hafiflik var. Evet 60 kilo. O zaman hemen bedenine komut ver. Canım bedenim, madem 60 kilo olmak istiyorsun. O zaman hadi yaratalım bunu. Biz nasıl 60 kiloya inebiliriz? Sağlıkla, kolaylıkla ve neşeyle. Önemli olan sağlıkla o kiloya inebilmek. Hani herhangi bir hastalığa evet yakalanmadan bu komutu verdiğimizde beden size o yolu gösteriyor.
Doğru. Kolaylıkla. Evet. Doğru, doğru.
Ona göre zaten öyle bir yol çiziyor ki daha önce yapamadığınız o diyetleri yapabiliyor haline geliyorsunuz.
Evet.
Çünkü beden artık onu istiyor. Ya da orada bir soru sormak gerekiyor. Hani çok fazla diyet yapılıyor, bir sürü ameliyatlar oluyor.
Evet. Hep aynı kiloda kalıyor mesela.
Evet, aynı kiloda oluyor. O zaman bedene sormak gerekiyor. Bedenim, kilolu olmanın nesini seviyorsun?
Bir daha söyler misiniz?
Bedenim, kilolu olmanın nesini seviyorsun? Çünkü kurtulmaya çalıştığımız şeylere gerçekten tutunmanın değeri nedir? Orada bir şeylerden kurtulmaya çalışırken aslında oraya tutunuyoruz. Altta evet, bilinç altında yatan bir şey var.
Yapışıyoruz değil mi?
Belki beden görünür olmak istiyor. O kadar ezilmiş, itilmiş, kakılmış, çok sevdikleri zamandan görmezden gelinmiş insanlar tarafından. Ne yapıyor? Diyor ki kendince ben görünür olayım diyor. Hacim kaplayayım diyor bu evrende. Daha fazla hacim kaplayayım diyor.
Genişleyerek yer kaplıyor.
Tabii. Ya da istemediği durumlara hal olmuş. Bundan dolayı da beden çirkin göstermek istiyor. Hani burada da yanlış anlaşılmak istemem ki. Hani kilolu olmak, çirkin olmak değil.
Kişi kendini öyle algılıyor.
Kişi kendini öyle kandırıyor.
Kilo alarak kendini çirkin olduğunu hissediyor.
Evet.
Bunu kişi hissediyor.
Aynen.
Genellikle ben hep kilo verme konusunda ailen de çevren de aslında seni bu haline seviyor. Sen kendini kabul etmediğin için zayıflamak gerekli diyorum.
Hı hı.
Ama burada şu anda sevgili seyirciler, bu sorular gerçekten bir daha yayını YouTube'dan tekrar seyredebilirsiniz. Çok faydalı olacak. Bu soruların mantığı ne diye düşünmeden sorarsanız özellikle bazı rakamda beden kalıyor.
Evet.
Kişi zayıflıyor ama hala o rakamda kalıyor. Bunu ben çok net yaşadığım için ben çok memnunum.
Kesinlikle.
İki beden küçüldüm diyor ama rakam hala, çünkü o kiloda kalmasının, ya o rakamda kalmasının bir faydası var ya da bir nedeni var, tutunuyor ona.
Tutunuyor. Oraya tutunuyor. Orada bilinçaltında çok farklı sebepler yatabiliyor bununla ilgili. Ya da bir korunma ihtiyacı hissedebiliyor. Ve o fazla kilolarıyla beden hani onu aslında böyle bir kalın bir palto giymiş gibi aslında algılıyor ve korunduğunu zannediyor. O kadar çok bakış açısı var ki orada. Ya da maalesef ki toplumumuzda ilk kadınları görür görmez insanların yaptığı, "Aa, sen kilo mu aldın?
Evet.
Hala mı kilo veremedin?
Nasıl bir yargıdır? İlginç bakış açısı diyorum.
Ya <laughs> onu yap. Ve biz bunu hayır almadım desek de o projeksiyonları gayri ihtiyar satın alıyoruz.
Almamış olsak bile alıyoruz yargıyı.
Evet, almıyoruz desek de zaten almıyoruz dediğin yerde direnç yaratıyoruz. Direnç yarattığımız yeri de zaten daha fazla büyütmeye başlıyoruz. Yine daha fazla genişlemeye başlıyoruz bu durumda da. Gerçekten burada sadece bedenimizle doğru iletişimde olup farkında olursak ve doğru kelimeleri kullanırsak ve doğru şekilde titreşmeye başladığımızda gerçekten sonsuz olasılıklar evreni tüm hazinelerini önümüze seriyor ki bundan çok daha iyi nasıl olur?
Bazen de kopyalıyoruz. Mesela tedavi yapan hemşireler bazen hastasıyla çok empati yapıp kopyalayabiliyor. Hastalıklarını üzerine alabiliyoruz, yakınlarımızın olabiliyor. Bunlar hep yaşanan durumlar. Ya da annemizde illa kalçası genişse ya da babaannede ya da halalarda kız halaya çekti diyorlar ya. Bakın inanın sevgili seyirciler, bunlar hep yargı. Ben tabii ki hep bunları konuşuyorum hastalarımla ama burada bu bilgiler gerçekten sizin kendi farkındalığınızı değiştirecek. Sizin zihin alışkanlıklarınızın bilince geçmesi gerekiyor. Çünkü zihin bizi hep gerginlik ve streste tutuyor. Bazılarını kopyalayabiliyoruz.
Evet.
Bunlardan da örnek verebilir miyiz?
Tabii ki bedenimizin bizim kopyalama yeteneği var. Biz ruhen istediğimiz kadar bilinçli olalım. Bedeni aslında şöyle söyleyeyim, bedenimiz bizim evcil hayvanımız. Onu başıboş bıraktığımız zaman kafasına göre takılıyor. Bildiğiniz kopyalamaya başlıyor. Biyomimetik ve biyomimetrik kopyalama yapıyor ve onun bu özelliği ve bir yeteneği. Bu nasıl oluyor? Biz diyelim ve insanların yaşamlarını da kopyalıyor aslında. Sadece bedenlerini değil. Tabii birini görüyoruz, 36 beden, bayılıyoruz. Ah keşke diyoruz ben de böyle olsam dediğimiz an beden o kişi o 36 bedene nasıl geldiyse bunu biliyor zaten. O biliş biliyor. Bağlıyız birbirimize. Hastalıkla mı geldi oraya?
O süreci de alıyor.
Tabii kıtlıkla mı geldi?
Çok ilginç gerçekten.
O yaşam sürecini de alıyor. Ama 3 sene sonra, ama 5 sene sonra bir şekilde önümüze sunuyor bunu.
Yani süre bitiyor hanımlar. Hayat öyle bir şey, süre bitti. <laughs> Bunu buradan böyle bağlayıp evet, son noktayı koyduk.
Hemen son noktayı koyuyoruz Nasibe Hanım.
Fakat bence konuşmaya devam etmek gerekiyor.
Gerekiyor başka bir bölümde.
Evet, evet inşallah. Çok teşekkür ediyorum
İnşallah
Ayağınıza sağlık.
ben kendi adıma.
neler mümkün. Ay teşekkür ederim.
Ben de kendi adıma ve sevgili seyirciler adına bize bu bilgileri paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ve biz devam ediyoruz.